Selamlar, selamlar, selamlar. Beni bir tık heyecanlandıran ve yakın bir tarihte çıkacak olan bir filmi hemen sizlere tanıtmak istiyorum. Belki bundan aylar önce fragmanı görmüşsünüzdür ama Warner Bros. Minecraft'ın bir animasyon filmini yapıyor. Sadece buradaki en büyük handikap gerçekten insanların oynaması. Şimdi ben sizlerle beraber bu bölümü inceleyip beraber yorumlayacağız aslında. Daha doğrusu ben yorumlayacağım. Ancak sizler de yorumlarda bu konu hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi belirteceksiniz. Hiç lafı fazla uzatmak istemiyorum. Direkt olarak videoya geçmek istiyorum. İlk sahneye baktığımızda direkt olarak bir maden görüyoruz ve özellikle çocukların girmesi kesinlikle yasaktır diyor. Burası bir maden girişi ve Steve adındaki bir çocuğun madene doğru elinde kazma kürek, kafasında kaskıyla beraber baktığını görüyoruz. Yani çocuk <laughs> bu çocuğa gülmeyeceğim ama çocuğun bildiğiniz kamburu çıkmış yani gerçek anlamda çocuk 30 yaşında falan yani. Neyse, burada diyor ki ben diyor çocukluğumdan beri diyor madenler için yanıp tutuşuyorum diyor. Yani bunu aslında çok merak ediyorum diyor. Madende ne var diye ve beni çağırıyor diyor. Ama bir tane patates burunlu bir madenci çıkıyor ve onu kovuyor, uzaklaştırıyor. Burası tehlikeli diyor, buradan git diyor. Ve Steve'i kovuyor. Sonra Steve bundan herhalde büyük ihtimalle bir 40 yıl sonra koca göbekli sakallı bir adam olarak geri dönüyor. Sonrasında duvarın tekini kırmaya başlıyor ve içerisinden bir tür kristal buluyor. İlk bulduğu kristalde normalde farklı bir yerde buluyor. Benim tahminim, çünkü bu sahne tam olarak gösterilmiyor. İki farklı yapıyı görüyoruz. İlk duvarı eştiği esnada bir tane kutu buluyor. Benim tahminim sonraki ilerleyen safhalarda kazmaya devam ettikçe bu parıldayan kutuyu buluyor. Bu kutuyu birleştirdiği andan itibaren bir tür geçit açılıyor ve görüyoruz ki minecraft evrenine giriyor ve bir şey diyeyim mi? Şahsi düşüncem bu arada. Minecraft evreni o kadar güzel duruyor ki yani o biyomlar, işte ya sol taraftaki lav dağları, kar dağları, işte hayvanların bulunduğu normal biyomlar, ekranın tam ortasında bulunan şehir yapısı. Yani burada tek sıkıntı ne biliyor musun? Steve'in insan olması. Benim şahsi fikrim yani bu. Dünya çok güzel. 3 boyutlu, kübik bir şekilde. Yani bildiğin Minecraft evreni. Ama Steve sırıtıyor. Bence Steve, hadi insanlığı geçtim. Bence Steve'i tanımamalıyız biz. Yani Steve aslında genelde oyunda biziz ya. Sadece onun perspektifinden baktığı bir kamera açısı olması gerekiyor. Sonra bu evrende yaşamaya çalışıyor bu Steve. Hayvanları eğittiğini görüyoruz. Yani tıpkı oyunlardaki gibi kemik vererek köpekleri yani kurtları eğitiyor. Sonra birinci dakikalara doğru hikayeye farklı karakterler girmeye başlıyor. Yine ellerinde küp var. Şimdi bir kere tekrardan söylüyorum. Bildiğiniz bu eski filmlerdeki Jumanji'ye benziyor. Çünkü aynı hatırlarsanız Jumanji'de de böyle karakterler var.
Yine her zaman olduğu gibi siyahi bir kız çocuk, bir erkek çocuk ve kaslı bir adam. Ve lütfen abi sen bu adamı, ya bu güzelim yakışıklı abimizin niye böyle bir tipe soktun ki yani, ben onu anlamadım. Sonra bu ekipler Steve'le karşılaşıyor ve Steve'le tanışıyorlar. Beraber madenlere giriyorlar, mağaralara giriyorlar, craft edilebilecek malzeme topluyorlar. Ancak özellikle 1. dakika 18. saniyeye geldiğimizde patlıyor bir şey. Neyi patlıyor abi? Yani insanların gerçek insan olması. Allah çarpsın şu soldaki abi gibi, koca burunlu abi gibi olsaydık bence hiç sırıtmazdık. Hikayeye daha katkılı olurdu yani. Sonra oyunumuzdaki, daha doğrusu hem oyundaki hem de filmdeki düşmanlarımız karşımıza çıkıyor. Yani şimdi neden burayı işgal etmeye çalışıyorlar orasını anlamıyorum. Çünkü oyunda da böyle çok da fazla bir şey yok. Çünkü bizim dünyamıza geçmek istemiyordu bu yaratıklar. Zombiler, yaratıklar, golemler bence çok güzel grafikleri var. Yani gerçekten iyi işlenmişler. Şehirler desen aynı şekilde. Sadece burada sırıtan biraz deniz. Genelde deniz böyle köpüklü ve dalgalı olmaz biliyorsunuz. Daha çok kübik olur ama burada yine de o doğayı çok da bozmamış. Buradan anlıyoruz ki Steve Ender'larla karşılaşmış, yani Enderman'lerle ve onları öldürmüş. Ya özellikle 2. dakika 13. saniyeye geldiğimizde o grafikler, o ayrıntılar o kadar muazzam ki yani cidden paranın hakkını vermişler. Şimdi görüyoruz 4 Nisan'da ölmez sağ kalırsak sinemalara çıkacağı söyleniyor. Bu harika bilgi. Şimdi gelelim genel olarak handikaplara. 1. Bu hikayede insanların olmaması gerekiyordu. Benim şahsi fikrim. Çünkü insanlar o doğayı, o ambiyansı affedersiniz ama bok ediyor. 2. Steve'i direkt olarak bir kafa olarak değil de, yani bir insan bedeni olarak değil de bizim perspektifimizden baktığı birinci şahıs açısına çevirmesi daha iyi olacaktı. Çünkü Steve genelde oyunda bizdik. Yani bir başkası değil, anladın mı? Yani bir birey değil, aslında biziz. Bizim gözümüzden o dünyayı keşfetmemiz gerekiyor. Bizim o maceralara çıkmamız gerekiyor. Minecraft'ı sevmemizin temel nedeni özellikle oyunun sonunda dediği gibi bu dünya senin dünyan. İstediğini yapabilirsin, istediğini inşa edebilirsin. Şimdi kendi dünyana geç kısmındaki genel mantaliteden kaynaklanıyor. Ama burada Steve genel olarak bir tane adam. Şimdi bu Minecraft evrenini güzel yapmışlar ama benim yine şahsi fikirlerime geçeceğim. Bir kere lore'a hiç dayalı değil. İşte biz önceki videolarda Minecraft evrenine işte büyük felaketten bahsetmiştik. Enderman'lerin hayatından bahsettik. Önceden insan olan domuzcuklardan bahsettik. İşte zombilerin nasıl oluşturulduğundan, su altındaki Atlantis şehirlerinden falan bir sürü hikayeden bahsettik. Sadece her birini birer tane alsalar abi belki de, yani abartısız söylüyorum, 5-6 tane film çıkar ve gerçekten Minecraft evreni oluşur.
Burada anasını satayım yani bir şey yapmaya çalışmışlar. Kötü değil bu arada. Yani grafikler hala daha mükemmel duruyor. Ama yani bize geçirdikleri şey çok da fazla değil. İnşallah birinci bölümde, yani birinci filmde sıçıp batırmazlar. İkiyi böyle inşa ederlerken hikayesel olarak inşa etmeye çalışırlar. Veya en azından birinci bölümde biraz daha hikaye dayalı böyle esrarengiz şeylere atıfta bulunurlar ki desin yani biz ikinci bölümde bunları işleyeceğiz. Üçü gelecek, dördü gelecek diye anlayabilelim. Ama şu an baktığımızda abi bize çok da fazla yansıttıkları bir şey yok. Jason abi böyle kötü yapmaları da yani bilmiyorum, bana saçma geldi. Bana Jumanji'yi hatırlattı. Ama evrene söyleyecek tek bir kelime bulamam. Yapanın da edenin de düşünenin de ellerine sağlık arkadaşlar. Bir de olaya farklı bir bakış açısıyla da bakmak lazım. Biliyorsunuz hani gerçekliğine dair net bir şey olmasa da Herobrine diye bir karakter var. Yani öyle varsayılıyor. Yani bence o madende kaybolan çocuk Herobrine olabilirdi veyahut da gerçekten de öyle bir karakter de olabilirdi. En azından hikaye gizem katardı ve biz de izlerken vay anasını satayım böyle bir şey varmış derdik. Ama yani CGI ile yapılan çok fazla içerik var. Yani insanların CGI içerisinde oynamaya çalışması çok fazla sırıtmış durumda. Ya bu noktada bize kötü bir film sunacaklarını zaten zannetmiyorum. Ama benim beklentimin üstünde değil altında bir film olacaktır. Kişilerin gerçek olmasından kaynaklı oluşan bir durum. Ha belki de inşallah yanılıyorumdur. Hikayesi olarak öyle şeyler bize gösterirler ki vay anasını satayım deriz. İkisinin, üçünün, dördünün çıkmasını bekleriz. Ama benim şahsi fikrim, sizlere konuları saymış olduğum o büyük yok oluş, Enderman'lerin hayatı, işte insanların nasıl zombiye dönüştüğü vesaire vesaire gibi şeylerin olması hikayeye çok daha farklı şeyler katacaktır. Yorumları okudum bu arada. Yani genel olarak herkes bunu çok beğenmiş ama insanların gerçek insan olmasına takılmış tıpkı benim gibi. Aynı fikirde olduğumu hissetmek bana aslında güzel hissettirdi. Çünkü hani demek ki ben yanlış düşünmüyormuşum bu konuda. O yüzden arkadaşlar sizin fikir ve düşünceleriniz özellikle yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Buraya kadar izlediysen de videoyu beğenmişsin demektir. Kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir, yorumlarda özellikle fikirlerini belirtebilir ve kanala destek için katıl üyesi olabilirsin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.